Merhaba arkadaşlar. Bir konu hakkında inceleme yapacağız. Haber incelemesi yapacağız. Çünkü bu konuyla alakalı bizlere yorumlar geldi. Ve biz de bu yorumları sizlere bu videoda cevaplamış olacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Peki nedir bu durum? 30 Mayıs'ta okullar kapanacak konusu. Yani birçok arkadaşımız yorumlarda söyledi. Abi 30 Mayıs'ta okullar kapanacak gibi bir konu var. Araştırır mısın? Bize de aktarır mısın dedi. Biz de sizler için araştırdık 30 Mayıs'ta okullar kapanır mı kapanmaz mı diye ama şunu belirtelim. 30 Mayıs'ta okulların kapanma ihtimali yok arkadaşlar. Bu net bir şekilde de söylenebilir. Yani 30 Mayıs'ta okulların kapanma gibi bir ihtimali veya herhangi bir şeyin söz konusu yok. Bunu yorumlarda gördüğümüzden dolayı sizlere aktarıyoruz. Yani evet böyle bir durum yok, peki neden bize videosunu yapıyorsunuz demeyin. Çünkü baktığımız gibi maalesef bazı böyle bilgi kirlilikleri var. O nedenle bizler de sizler için bu videoyu çekmeye karar verdik ama herhangi bir araştırma yaptık mı? Evet yaptık tabii ki de. Özellikle sosyal medya hesaplarına baktık, internetteki haberlere baktık. Zaten böyle bir şeyin olma ihtimali yoktu ama biz yine de sizler için araştırdık ve yine bu ihtimalin olmadığını söyleyelim. Tabii ki baktığımızda Twitter gibi sosyal mecralarda bu tarz haberler olabiliyor. Yani işte okulların 30 Mayıs'ta kapanma ihtimali var, kapanabilir vesaire diye ama şunu belirtelim. Bu ihtimal yok arkadaşlar. Yani net bir şekilde yok. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı 17 Haziran'da kapanacak olan okulları kalkıp da 30 Mayıs'ta kapatmaz. Artı bir de okullarda sınavların bitme tarihi zaten o tarihlerde. Yani sınavlar zaten 25 Mayıs'tan veya 23 Mayıs'tan sonra okullarda duruma göre başlanacak. O nedenle zaten sınavların bitmesi Haziran'ın ilk haftasında bitecek sınavlar. O nedenle Haziran'ın ilk haftasında biteceğinden dolayı sınavların şimdiden başlaması lazım. O da dediğimiz gibi böyle bir ihtimal olmadığından dolayı okullar 17 Haziran tarihinde kapanacak. Ama bizler zaten sizler için izin alma şekillerini aktarıyoruz. O nedenle sizler tatilinizi izin alarak uzatabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.